Evet, dördüncü sorularımız mavi masayla başlayacak.
Sevgili arkadaşlarım.
Bravo. Arkadaşlar, tamam, dikkatimizi verelim lütfen.
Vay, bu çok enteresan bir soru. Yani kimine göre her şeye, kimine göre bazı şeylere. Limon sıkarak yemeği tercih ettiğimiz yiyecekler.
Çorba.
Çorba. Hayatta limon sıkılmadan çorba içilir mi? Asla. Asla. Onun ilacıdır çorba.
Evet.
Limon. Çaya, çorbaya limon derler yani böyle. Satarlar da limonu.
4'te 4, 5'te 5 yapıyor.
Salata.
Aynen.
Salataya limon.
Evet.
Zeynep Dizdar.
İyi, evet. Yemek mi söylesem, içecek mi söylesem? Çay.
Çay. Çaya limon.
Çaya, limon. Aa, tüh ya.
Onu genelde İngilizler atıyor çaya.
Değiştirebilir miyim?
Yok.
Yok. Onay.
Öyle bir şey yok.
Biz hamsiye de limon sıkarız ama balık diyelim genel
Evet.
O zaman genel diyelim.
anlamı. Genel
Balığa limon. Ben limonsuz yiyemem. Bazıları limon sıkmaz balığa.
Evet.
Ben hayatta limon sıkmadan balık yiyemem.
Evet.
Lakerdaya da sıkarım.
Emir'in
Her türlü deniz ürününe limon sıkarım. Balık. Bravo. İsmail. Limon sıkarak yediğimiz yemekler.
Tam muhabbetin içine limon sıktın yani bak. Allah Allah. Evet.
Resmen tercih ettiğimiz. Bazıları mesela benim oğlan pilava bile limon sıkıyor.
Ya bırak.
Olacak şey değil. Pilava da limon sıkılır mı?
Limon.
Bir tane var ki tam limonluk. Geçti.
Süre geçti.
Zeynep Başkan.
Bir daha soruyu sormadın bana ya.
Ayva.
Sanki başka soru.
Ayva.
Ayva. Aa, Ayva.
Doğru.
Ayva yedik.
Arkadaşlar bir tane var ki limon sıkılmadan asla yenilmez.
Ayva dedik, ayva yedik.
Zeynep.
En çok sevdiğim çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Evet, bravo, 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 bravo. Var var.
Onay.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu sebzeleri genelde karıştırıyorum. Ama beyaz olur. İçini böyle bıçakla çıkarıyorlar.
Turp.
Beyaz Sebze yemeği yapıyorlar ondan.
Beyaz.
Aa, şey.
Brokoli değil.
Brokoli değil o.
Değil.
Enginar.
Lahana.
Lahana, kara lahana.
Hayır, lahana değil.
Enginar.
Turp, turp.
Enginar.
Enginar. Enginar.
Enginar.
Evet.
Hadi, hadi.
Ya çok spesifik bir şey var ya. Limon sıkılmadan asla yenmez. Onun ilacıdır, yanında verirler.
Eyvah, buldum. Buldum.
Limon sıkılarak yediğimiz bir şey.
Cevap bizde mi? Karşıya geçti galiba.
Yok, daha bir tane hakkınız var.
Ben söyleyeyim mi?
Ama
Yoksa sırayla mı?
Hayır, İsmail de hayır. Konuşmak yok.
Tam konuşmak
Oraya geçer.
Unuttum onu.
Hakkı babaya geçti.
Ha. Aa, hazır mısın Hakkı abi?
Ben limon sıkarak yediğim bir şey var söyleyeceğim, inşallah doğru çıkar. Kalamar.
Ay, Hakkı abi
Ya
Kalamaris.
hayır ya.
Aa, ama yiyorum.
Yeriz.
Seyirciye bakmasınlar, kopya almasınlar.
Yeriz.
Ya şimdi hani salata olarak çıktı ama başka bir yeşillik ayrılabiliyor mu içinde? Bari ona bir yardımcı ol. O kadar <laughs> Hayır, maydanoz gibi.
Hıyar gibi mi?
Onu mu desem?
Ha, bir tek maydanoz için
yani ya sıcak su diyeceğim, hani su ya maydanoz diyeceğim.
Bilmiyorum, bir tane yanıt almak zorundayım.
Ay.
İkinci yanlışı yaparsan...
Tamam, su diyorum.
Ne?
Su. Sıcak suya limon sıkıp ya içecek de bunun içinde mi arkadaşlar?
Ha.
Yani Ya maydanoz ya su diyecektim.
Anladım.
Su diyeceğim.
Suya limon. Ya çok böyle spesifik bir şey var ya.
Evet.
Limonsuz. Hayatta yenilmez ya. Allah aşkınıza ya.
Ama nasıl ya? Niye bulamıyoruz?
Zeytinyağlı yaprak sarması diyeceğim ben Mehmet Ali.
Yaprak sarma.
Hadi. Aa, ama yani.
Bütün puanlar mavi masaya.
Abi bana sormayacaksın. Bana.
Oradan bir hanımefendi söyledi ama Allah'tan duymadılar.
Buldum.
Hanımefendi, hanımefendi görüntüyü alın.
Söyle
Bir dakika. Hanımefendi kalkın söyleyin.
Midye, Midye, midye.
Zeynep söylesin.
Midye, midye.
Midye dolma.
Evet.
Ha, midye ha.
Dedik ya midye işte.
Evet. Bravo.
Mehmet Ali Bey.
Bütün puanlar mavi masaya.
Mehmet Ali Bey. Bir şey
Aldık.